Merhaba sevgili gençler. Biraz önce msü sınavımızı tamamladık. Bu süreçte öğrencilerimize sorular sorduk, sınavlar nasıl diye. Hepsinden farklı cevaplar aldık. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani birine kolay gelen birine zor gelmiş, birine bir ders kolay gelmiş, diğerine daha zor gelmiş. O çalıştığınız denemeler ya da hocalarınızın önerdiği bilgiler doğrultusunda değişebiliyor. Benim size tavsiyem şu: ders seçmeyin. Yani burada bir tane ders işte zor geçti diye ona yükleneyim falan moduna girmeyin kesinlikle. Çünkü bu bir denemeydi biliyorsunuz ki. Klasik günlük çözdüğünüz denemelerden birisiydi aslında. Bir tane dersin zor ya da kolay olması sizi şaşırtmasın. Onun üzerine de yüklenmeyin. Siz mesela bir tane denemede işte kimyada kötü yaptığınızda 2 hafta boyunca ona falan yüklenmiyorsunuz ya da işte coğrafya ya da matematik ona yüklenmiyorsunuz. Süre kısmında biraz arkadaşlarımız yetiştirememiş. Ama gerçek sınavda biliyorsun TYT, AYT'de 30 dakika süre eklenecek. Şimdi arkadaşlarımızla yaptığımız görüşmeleri size izleteceğiz. Kampüs Anadolu Lisesi'ne, Keçiören Kampüs Anadolu Lisesi olarak biz hani bu tercih döneminde 24 Haziran'a kadar süresi var msü için. Gelmek isteyen arkadaşlarımıza yardımcı olmaya hazırız Keçiören Kampüs Anadolu Lisesi olarak. Teşekkürler. Videolarımıza başlayacağız. Geçmiş olsun öncelikle. Şimdi çok fazla sana hani vaktini almayayım.
Ha.
Ya günlük hayatta çözdüğün denemelerle nasıldı MSÜ'nün soru tarzı?
Ya bence zordu ya bayağı. Bana zor geldi.
Anladım. Zordu. Yani o zaman şöyle bir şey, yani ben de yorum yapıyorum. Hani konuştuğumuz arkadaşlarla şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Yani birisi kolaydı diyor, birisi zor diyor, birisi birbirine benzerdi diyor. Mesela en çok hangi derste zorlandın?
Ya şey, sosyal bilgiler.
Anladım.
Ya çok bilgi sorusu vardı ya.
Sosyal bilgiler. Anladım. Anladım. Tarih, coğrafya.
Yoruma dayalı değil. Aynen.
Anladım.
Ondan dolayı.
Peki yani geometri kısmında, matematik kısmında neler yapabildin?
Ya matematikte çok zorlanmadım ya. Zaten matematiği seviyorum.
Anladım. Tamam.
Matematik kolay geldi.
Kaç soru işaretledin ortalama?
Ortalama toplam olarak 60 60 civarı.
Hı hı. 60 civarında işaret. Anladım. Peki MSÜ hayalin var mı? Denemek için mi girdin?
Denemek için girdim ya.
Anladım. Peki sınıflarda zorlandın mı bu maske takma olayları için ya da tedirgin oldun mu? Sosyal mesafeyi koruyabildik mi?
Çok sıkıntı olmadı ya.
Anladım. Tamam. Şeysin, 12. sınıfsın, doğru mudur?
Aynen.
Tamam. Geçmiş olsun. Teşekkürler.
Evet.